Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde araştırma soruları üretme, veri toplama ve düzenleme, ikili sıklık tablosu ve ikili grafikler konularını işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Seçilen bir konu ile ilgili bilgiler toplanması, bu bilgilerin sistemli bir şekilde tablolar, grafikler çizilerek anlamlandırılması, analizlerinin yapılmasına istatistik diyoruz. İstatistik bilimi nüfus sayımlarında, araştırma ve bilimsel çalışmalarda ve daha birçok konuda sonuçları değerlendirme aşamasında çok önemlidir. İstatistikte en önemli öge gözlem ve anket yoluyla sağlıklı ve doğru verilerin toplanmasıdır. Belli bir konuda dışarıdan bakarak bir sayım veya ölçüm yapmaya gözlem, kişilerin görüş ve düşüncelerini öğrenmek için yapılan soruşturmalara ise anket diyoruz. Uygulanan bir ankette hem sorulacak sorular hem de anketin yapılacağı zaman ve soruların yöneltileceği kişiler doğru seçilmelidir. Nasıl yani? Bayanlar için üretilen bir kozmetik ürünü düşünün. Ruj gibi ya da oje gibi. Bununla ilgili bir anket yapılmak isteniyor. Tutup burada kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz gibi anlamsız bir soru soramazsınız. Ya da bu anketi gidip de örneklem olarak erkeklere soramazsınız. Çünkü kadınlar için üreteceksiniz. Yani ankette sorulacak sorular ve anketin yapılacağı, yönlendirileceği kişiler çok önemlidir. Topluluğun içinden seçilerek belirlenen anketin uygulandığı gruba biz örneklem diyoruz. Örneklem grubu seçilirken seçilen kişilerin hedef grubunun genelini yansıtmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen farklı iki veri grubunun karşılaştırması için de araştırma soruları oluşturulabilir ve bunlar karşılaştırılabilir. Burada önemli olan 3 tane kavram var aslında. İstatistik, örneklem ve anket. Bakalım bunlar neymiş? Tekrar edelim. Bir sonuç çıkarmak üzere gözlem ve araştırma yolu ile elde edilen bilgilerin sayısal ifadesine istatistik deniyor. Üzerinde araştırma ve deney yapılacak gruba örneklem deniyor. Veri toplamada anket yapma, rastgele seçme, örnekleme gibi veri toplama yöntemlerini kullanıyoruz. Şimdi şurada yapılan anketlere göre belli sonuçlar var. Onları bir inceleyelim.
Yapılan istatistiklere göre kadın sporcular erkeklerden 10 kat daha fazla sakatlanıyormuş. Her sene yangınlarda ortalama 40 bin çocuk ölüyormuş. Her 3 kişiden yalnızca biri tuvaletten çıkarken ellerini yıkıyormuş. Dünya genelinde bir günde yeni doğan her 12 çocuk hastanelerde yanlış aileye teslim ediliyorlarmış. Böyle bir istatistik tutulmuş. Şimdi etkinliğe bakalım. Aşağıda verilen araştırmalara uygun örneklem seçimlerini yapınız demiş. Ülkemizde ilköğretim okullarındaki öğrencilerin parfüm kullanıp kullanmadığı ile ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Bunu gidip bebeklere ya da ne bileyim kahvede oturan amcalara sormazsınız. Kime sorarsınız? Ya öğrenci grubuna, ilköğretim okulunda okuyan öğrenci grubuna sorarsınız ya da öğretmenlere ya da velilere sorabilirsiniz. Örneklemi bunlardır. Veliler olabilir, ilköğretim okulundaki öğrenciler olabilir ya da bu okullardaki öğretmenler olabilir. Gelelim B şıkkına. Ülkemizde 15 yaşından küçük çocukların çalışıp çalışmadığı ile ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Bu soruları 15 yaşından küçük rastgele seçilmiş çocuklara sorabilirsiniz ya da işverenlere de sorabilirsiniz. C şıkkına bakıyorum. İlköğretim 6. sınıf öğrencileri üzerinde dershaneye gitmelerinin başarıyı etkileyip etkilemediği ile ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. 6. sınıf öğrencileri dediği için tutup bunu 8. sınıf öğrencisine sormazsınız ya da 1. sınıf öğrencisine sormazsınız. Buradaki örnekleminiz ya 6. sınıf öğrencileridir ya da 6. sınıf derslerine giren öğretmenlerdir. Belki veliler de olabilir. İstanbul'daki fabrikalarda 18 yaş altı çocukların çalışıp çalışmadığı ile ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Ve bu soruları gidip 18 yaşından küçük çocuklara sorabilirsiniz, işverenlere sorabilirsiniz. E şıkkına bakıyorum. Matematik dersi başarısının cinsiyete bağlı olup olmadığı ile ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Yani kızlar mı matematikte başarılı, erkekler mi matematikte daha başarılı? Bunun için yine kişilere sorabilirsiniz. Belli yaş aralığındaki kişilere sorabilirsiniz ya da matematik öğretmenlerine sorabilirsiniz. Örneklemi kendiniz belirliyorsunuz. F şıkkına bakıyorum. Ülkemizdeki insanların hangi partiye oy verip vermeyeceği ile ilgili bir araştırma yapılacak. Tutup bunu 12 yaşındaki birine sormazsınız. Çünkü oy kullanabilme yaşı 18 ve üstüdür. 18 ve üstü yaşındaki insanlara sorabilirsiniz.
Şimdi buraya bakalım. Araştırılacak konuyu içeren soruların bulunduğu bir anket formu hazırlayarak ve cevaplayacak kişilere dağıtarak alınan yanıtların özetlenerek kullanılmasına anket yapma denir. Aşağıda verilen anket konularına anketin amacına uygun sorular oluşturunuz demiş. Bakın mesela öğrencilerin kitap okuma alışkanlıkları ile ilgili anket soruları oluşturacaksınız. Tutup burada yine bugün kaç litre su içtin gibi soru sormazsınız. Çünkü kitap okuma alışkanlığını ölçüyorsunuz. Bakalım hangi soruları sorabilirmişiz. Mesela en son hangi kitabı okudunuz? En son ne zaman kitap okudunuz? Ne tür kitaplar okumaktan hoşlanırsınız? Şimdiye kadar kaç kitap okudunuz? Yerli yazarları mı, yabancı yazarları mı tercih edersiniz gibi sorular sorabilirsiniz. B şıkkına bakalım. Öğrencilerin televizyon izleme alışkanlıkları ile ilgili anket soruları var. Televizyon izlemekten hoşlanıyor musun diye sorabilirsiniz. Tutup burada mesela televizyon izleme alışkanlıkları ile ilgili soru sormamız gerekiyor. İşte sinemaya ne kadar sıklıkla gidersin gibi bir soru çok anlamsız olur. Bakalım ikinci soruya. Hangi saat dilimlerinde televizyon izlemektesiniz? Üçüncü soruya bakıyorum. Günlük televizyon izleme süreniz kaç saattir? Evde en çok hangi programları izlersiniz? Televizyon izlemeyi boş zaman aktivitesi olarak görüyor musunuz? Televizyon izlemeden geçirdiğiniz günler oluyor mu? Gibi sorular sorabilirsiniz anketinizde. C şıkkına bakıyorum. Çevreyi ve doğayı korumak için yapılacaklar başlıklı anket soruları neler olabilir? Çöplerinizi nereye atıyorsunuz? Geri dönüşüm maddelerini çöpe atıyor musunuz? Arabalarda çevreci yakıtlar kullanılması konusunda büyüklerinizi uyarıyor musunuz? Çevreyi kirleten en önemli faktör nedir? Herhangi bir doğa veya çevre kuruluşunda üye olmayı düşünür müsünüz? Alışverişte plastik poşet kullanıyor musunuz? Buraya kadar anket oluşturduk. Anket oluşturma ile ilgili sorular sorduk. Siz de istediğiniz herhangi bir konuyla ilgili anket oluşturabilir, yakın çevrenize sorabilirsiniz.
Şimdi çocuklar ikili sıklık tablosu ve ikili grafikler konusuna geçelim. Bir veri tablosundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösteren tabloya çetele tablosu deniyor. Bakın aşağıda örneği var. Çetele tablosundaki çizgileri sayılarla bir tablo göstermeye sıklık tablosu deniyor. Bu çetele tablosundaki sayıları hesaplıyorum. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane çubuk var. Yatay olarak da bir tane çubuk var. 5 demek bu. Yani buradaki bir sembol 5'e eşit. Yine A'ya bakın. 1, 2, 3, 4. Yan çizgi var 5. Bir de 1 var. Dolayısıyla A'daki erkek sayısı 11 tanedir. Bunları sayısal veri olarak yazarsam da sıklık tablosu oluşturmuş olacağım. Sıklık tablosunda belirtilen bilgilerin sütun şeklindeki grafiklere dönüştürülmesine de biz sütun grafiği diyeceğiz. Bakalım etkinliğe. Yandaki çetele tablosunda A, B, C, D okullarında görev yapan erkek ve kadın öğretmen sayıları verilmiştir. Bu tabloya göre diyor A ve B şıklarını yapalım. Bakın A'da gerçekten öğretmen sayısı 11, kadın sayısına bakıyorum. Erkek öğretmen sayısı 11, kadın öğretmen sayısı ise 5, 10, 4. B okuluna bakıyorum. 5, 10, 15, 16 tane erkek öğretmen varken 5, 10, 12 tane kadın öğretmen var. Yine C okuluna bakıyorum. 8 tane erkek öğretmen varken 5, 10 tane kadın öğretmen var. D okuluna bakıyorum. 5 tane erkek öğretmen varken 15 tane kadın öğretmen var. Evet, bunları tabloda bu şekilde gösterdiğimizde sıklık tablosu oluşturmuş oluyoruz. İkili sıklık tablosu. B şıkkına bakalım. Yine bakın grafikte göstereceğim. Sütunlar kullanıyorum. Şuradaki çubukların her biri sütun. Pembe ve mavi renklerde gösterilmiş. Mavi renkler erkekleri temsil ediyormuş. Pembe renkler kadınları temsil ediyormuş. Yatay çizgi okulların isimleri A, B, C, D. Dikey çizgi ise öğretmenlerin sayısını vermektedir. Ve yukarıya grafiğin adını yazmak durumundasınız. Grafik 2 nokta üst üste öğretmen sayıları. Şimdi verilenlere göre sütun grafiğini oluşturalım. Bakın ne demiştik? A okulunda erkek öğretmen sayısı 11'di. 11'e kadar çizip bir sütun oluşturuyorum. Mavi renge boyuyorum. Yine A okulunda kadın öğretmen sayısı 14'tü. 14'e kadar çizip bir sütun oluşturuyorum. Pembe renge boyuyorum. Aynı şeyi B, C ve D okulları için de yapıyorum. Sonra sağ tarafa bakalım.
Okulunda diyor erkek öğretmen sayısı kadın öğretmen sayısından fazladır. Bakalım grafiğe. Erkeklerin kadınlardan fazla olduğu okul hangisi? Yani mavilerin pembelerden büyük olduğu. Bakın B okulu gördünüz mü? Maviler 16 iken pembeler 12. İkinci soruya bakıyorum. Okulunda kadın öğretmen sayısı erkek öğretmen sayısının 3 katıdır. Yani pembeler mavilerin 3 katı olacak. Bakın D okuluna. Maviler 5 iken pembeler 15. Gerçekten de 3 katı. C okulunda toplam kaç öğretmen çalışıyor hesaplayalım. Maviler 8, pembeler 10. Toplarsan 18 tane öğretmen çalışıyor derim. A, B, C ve D okullarında toplam bu kadar öğretmen, erkek öğretmen çalışmaktadır diyor. O zaman erkek öğretmen dediği için sadece mavi sütunlara bakıyorum. Onları topluyorum. A okulunda 11, B okulunda 16, C okulunda 8, D okulunda 5. Bunların hepsini de toplarsam çocuklar 40 tane erkek öğretmen çalışmaktadır derim. Şimdi bu etkinliğe bakalım. Aşağıdaki grafikte 2-7 Temmuz 2012 tarihleri arasında İstanbul ve Bursa'da çıkan orman yangınlarının sayısı gösterilmektedir. Aşağıdaki soruları cevaplayın. Bakın kahverengiyle gösterilen yer Bursa'da çıkan orman yangınlarının sayısı, pembe ile gösterilen yer ise İstanbul'da çıkan orman yangınlarının sayısı. Sütunların renklerini anladık. Şimdi yatay eksene bakıyorum. Yatay eksende tarihler var. Yani 2 Temmuz'da 3, 4, 5, 6 ve 7 Temmuz'da çıkan orman yangınları. Dikey sütunda ise yangın sayısı yazılmış. Örneğin 2 Temmuz'da kahverengili yere bakın 3. Bu ne demek? 2 Temmuz'da Bursa'da 3 tane orman yangını çıkmış. Yine 2 Temmuz'a bakın. Pembe 4. Ne demek bu? 2 Temmuz tarihinde İstanbul'da 4 tane orman yangını çıkmış. Bunları bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Sonra şöyle de yorumlayabilirsiniz. 2 Temmuz'da 3 tane çıkarken 3 Temmuz'da 2 tane orman yangını çıkan il Bursa'dır. Gördüğünüz gibi. Sorulara bakalım. 2-7 Temmuz 2012 tarihleri arası İstanbul'da toplam kaç tane orman yangını çıkmıştır? Evet, bakıyorum, toplam dediği için pembe sütunlara bakıyorum. Pembe sütunların hepsini toplarsam çocuklar birincide 4, ikincide 5, üçüncüde 6, dördüncüde 2, beşincide 2 ve altıncıda 1. Bunların hepsini topladığımda 20 tane orman yangını çıktığını anlayabilirim. Yine 2-7 Temmuz 2012 tarihleri arasında Bursa'da toplam kaç tane yangın çıkmıştır diyor. Bu sefer kahverengi sütunları topluyorum. 3, 2, 4, 1, 5 ve 2. Hepsini toplarsam 17 tane yangın çıktığını anlayabilirim. Evet çocuklar, şimdi C şıkkına bakalım. Hangi günler çıkan orman yangını sayısı İstanbul ilinde Bursa ilinden daha fazladır? 2 Temmuz'a bakın, İstanbul'da 4 tane çıkarken Bursa'da 3 tane yangın çıkmış. 3 Temmuz'a bakın, İstanbul'da 5 tane yangın çıkarken Bursa'da 2 tane. 4 Temmuz'a bakın, İstanbul'da 6 iken Bursa'da 4 tane. 5 Temmuz'a bakın, İstanbul'da 2 iken Bursa'da 1 tane. D şıkkına bakalım. Hangi günler çıkan orman yangını sayısı İstanbul ilinde Bursa ilinden azdır? Bakıyoruz. 6 Temmuz'da Bursa'da çıkan orman yangın sayısı 5 iken İstanbul'da 2'dir. 7 Temmuz'da Bursa'da çıkan orman yangın sayısı 2 iken İstanbul'da 1'dir. E şıkkı. Bu iki ilde çıkan orman yangınlarının en fazla olduğu günler hangi günlerdir demiş. 4 Temmuz'da İstanbul'da çıkan orman yangını sayısı 6. 6 Temmuz'da Bursa'da çıkan orman yangını sayısı 5. En fazla olduğu günler bunlardır. F şıkkı. Bu iki ilde çıkan orman yangınlarının en az olduğu günler hangileridir demiş. 5 Temmuz Bursa'da çıkan orman yangını sayısı 1 iken 7 Temmuz İstanbul'da çıkan orman yangını sayısı yine 1'dir. Bir sonraki etkinliğe bakalım. A ve B sınıfı öğrencileri birlikte pikniğe gideceklerdir. Fakat pikniğe nereye gideceklerine karar vermek için sınıf öğrencilerinin her birine sorular sorulmuştur ve aşağıdaki tablo elde edilmiştir. Verilen sıklık tablosuna göre aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Bakın, A sınıfından 7 kişi Millet Parkı'na gitmek istiyorken B sınıfından 5 kişi Millet Parkı'na gitmek istiyor.
A sınıfından 4 kişi Çamlıca'ya gitmek isterken B sınıfından 7 kişi Çamlıca'ya gitmek istiyor. A sınıfından 5 kişi Fethi Paşa Korusu'na gitmek isterken B sınıfından 4 kişi gitmek istiyor. Yine A sınıfından Beykoz Çayırı'na gitmek isteyen 6 kişi varken B sınıfından gitmek isteyen 5 kişi var. Bana demiş ki A sınıfı ve B sınıfı sınıf mevcutları nelerdir? Şimdi hepsini topluyorum. Buradaki bütün sayıları topladığımda bakın A'da 7, 4, 5 ve 6'yı topladığımda 22, 5, 7, 4 ve 5'i topladığımda 21 olarak buluyorum. En çok oy alan park alanı neresidir demiş. Millet Parkı'na 7, 5 daha 12 kişi oy vermiş. Çamlıca'ya 7, 4 daha 11 kişi. Fethi Paşa Korusu'na 5, 4 daha 9 kişi oy vermiş. Beykoz Çayırı'na ise 6, 5 daha 11 kişi oy vermiş. Baktığınızda en çok oyu alan Millet Parkı'dır. En az oyu alan park alanı ise Fethi Paşa Korusu'dur. Hangileri eşit oy almıştır deseydi Çamlıca ve Beykoz Çayırı derdiniz. Evet, şimdi konu değerlendirme testine bakalım. Birinci soru. Aşağıdaki grafikte Ziya ve Ahmet'in matematik dersinden aldığı 3 yazılının notları verilmiş. Bakın Ziya'yı mavi renkte, Ahmet'i ise pembe renkte göstermiş. Notları dikey sütuna yazmış. Yazılıların isimlerini ise yatay sütuna, yatay satıra yazmış. Birinci yazılı, ikinci yazılı, üçüncü yazılı diye. Ahmet'in üçüncü yazılıdan aldığı not. Bakalım üçüncü yazılı kısmına geldim. Ahmet'e bakıyorum. Pembe olan 60. Ziya'nın birinci yazılıdan aldığı nottan kaç eksiktir? Ziya'ya bakıyorum. Mavi olan birinci yazılı kısmına geliyorum. Bakın mavi 70. Yani soru şunu diyor. 60 70'ten kaç eksiktir? 70'ten 60'ı çıkarırsanız 10 olarak bulursunuz. Geldim ikinci soruya, yine bu grafikle ilgili. Ziya'nın 3 yazılıdan aldığı notlar toplamı Ahmet'in 3 yazılıdan aldığı notlar toplamından kaç fazladır? Tek tek toplayalım Ziya'nın aldığı notları. Bakın birinci yazılıdan 70 almış, ikinci yazılıdan bunu göstermemiş, siz anlayacaksınız. 80 ile 90'ın tam ortasında, dolayısıyla 85 almış. Üçüncü yazılıdan ise 90 almış. Bunların üçünü toplarsanız 245 puan eder. Ahmet için bakıyorum. Birinci yazılıdan 80 almış. İkinci yazılıdan 85 almış. Üçüncü yazılıdan ise 60 almış. Üçünü toplarsanız 225 olarak bulursunuz. Kaç fazladır diye soruyor. 245, 225'ten 20 fazladır. Cevap C şıkkı.
Üçüncü soruya bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İkinci yazılıdan aldıkları notlar eşittir. Evet, bakın ikisi de 85 eşittir. Üçüncü yazılıların oranı 2 bölü 3'tür. Bakıyorum. Ziya 90 almışken Ahmet 60 almış. 60 bölü 90, her tarafı 30'a böldüm. 2 bölü 3 doğrudur. 3 bölü 2 deseydi bu orana bu da doğru olurdu. Çünkü kimin kime göre olduğunu söylememiş. Birinci yazılıda Ziya'nın notu Ahmet'in notundan fazladır. Bakalım birinci yazılıya. Ziya 70 almışken Ahmet 80 almış. 70 80'den fazla değildir. Dolayısıyla yanlış olan C şıkkı. D şıkkını da kontrol edelim. Ziya'nın notları sürekli artış göstermiştir. Evet, gerçekten de bakın 70, 85 ve 90 diye sürekli artmış. Bir sonraki soru. Üzerinde araştırma ve deney yapılacak gruba örneklem denirdi. Son soru. Yukarıdaki grafikte bir otomobil galerisinin 2010-2013 yılları arasındaki iki farklı model otomobile ait satış adetleri gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın turuncuyla gösterilen A modeli, mavi ile gösterilen E modeli. Okuyalım mesela şurada ne diyor? 2010 yılında A modelinden 14 tane satılırken E modelinden 12 tane satılmış. Ya da bakın çocuklar 2013 yılında A modelinden 24 tane satılırken E modelinden 22 tane satılmış. Şimdi sorulara dönelim. 2010 yılında A modeli otomobil E modeli otomobilden 2 adet fazla satılmış. Doğru, bakın turuncu 14 iken mavi 12. Gerçekten de 2 adet fazla satılmış. E model otomobil satışında yıllık bazda hiç azalma olmamıştı. Bakıyorum E modeline. 2010'da 12 tane, 2011'de 12 tane, 2012'de 16 tane, 2013'te 22 tane satılmış. Bakın gerçekten de hiç azalma yok. Şurada 2010 ve 2011'de aynı, diğer yıllarda hatta artış göstermiş. Doğrudur. A model ve E model otomobillerin 4 yıllık satış adetleri toplamı 134'tür. Bakalım 2010 yılında 14 artı 12'den 26 tane, 2011 yılında 18 artı 12'den 30 tane, 2012 yılında 16 artı 16'dan 32 tane, 2013 yılında ise 24 artı 22'den 46 tane otomobil üretilmiş. Bunların hepsinin toplamı ise 134'tür. Doğru.
A model otomobilin satışında yıllık bazda hiç artma olmamıştır diyor. Bakıyorum turunculara. 2010'da 14